yirmi günde bin lira kazanan birinin günlük kazancı.
Bir lira. Nasıl? Bir dakika, anlamadım.
Yanlış. Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti filminde bindiği iki tekerlekli araç.
Dur bakayım. Ginger.
Ginger.
Doğru.
Dur.
yirmi günde bin lira kazanan birinin günlük kazancı.
Bir günde kazan. İki lira mı?
Yanlış.
Aa.
Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti filminde bindiği iki tekerlekli araç.
Ginger.
Doğru. yirmi günde bin lira kazanan birinin günlük kazancı. Bini yirmiye bölü,
Bin lirayı yirmiye böl.
yirmi.
bölerseniz.
yirmi.
iki yüz lira.
Bunu sen cevaplayacaksın.
yüz lira.
<laughs> Yanlış. Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti filminde doğru.
Ginger.
yirmi günde bin lira kazanan birinin günlük kazancı.
yirmi gün. on.
Bini yirmi, yirmiye bölüyorsunuz. Yanlış.
A. iki yüz, iki yüz yirmi.
Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti filminde bindiği iki tekerlekli araç.
Ginger.
Hepimiz öğrendik. yirmi günde bin lira kazanan birinin...
iki yüz. iki yüz.
Yanlış.
Matematik.
Allah Allah.
Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti filminde, filminde bindiği iki tekerlekli araç.
Ginger.
Ginger. Dur bir.
Doğru. yirmi günde bin lira kazanan birinin günlük kazancı, üzgün.
yirmi günde bin lira. yirmi günde bin lira. elli lira.
Rakamlara bakın. elli doğru.
Ha. E, tamam ya.
Altan Erkekli ve Hadise Eren'in başrollerini paylaştığı Kanal Türk dizisi.
Altan Erkekli.
Pas.
Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti filminde bindiği iki tekerlekli araç.
Bir sen bir ben yapıyoruz.
Ginger.
Deniz. Doğru. Baya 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 sizin parayla aranız yok herhalde, şu ana
Oğlum.
Ya
Kanka.
kadar hiç para kazanmadınız bir yerden. Onu da bölmeyi. <laughs> Yani matematik sorusu biliyorsunuz.
ben ben tezgahtarlık da yaptım ama ya.